Düşmez geçmiş geleceğin derdine, varıp ulaşmıştır ilim şehrine. Ehlullah gayrıyı koymaz kalbine, Rabbinle görüşür daim her yerde. Oyalamaz veliyi dünyada madde, deva bulmuş deva bulunmaz derde. Ehlullah gözünde olmaz hiç perde, Rabbinin seyrinde her gün her yerde. Namazını kılar, orucu tutar, İftar vaktinde hep iftarı yapar. Allah'ın emrine her zaman uyar, Rabbini aşikar işitip duyar. Zikirsiz fikirsiz oturmaz kalkmaz, Allahsız yürümez, hiç nefes almaz. Hakkın cemalinden gayrıya bakmaz, Rabbinin seyrinden bir an ayrılmaz. Zahir görür bu alemde batını, bilir tanır sever canlar canını. Gönül beytinde hep yaşar felahı, Rabbinden alır daima ilhamı. Mevla'dan kuluna gelir himmetler, gece gündüz hep sunulan şerbetler. Bunca sayılamaz sonsuz nimetler, Rabbinin erdince ihsan ikramı. Bunca sayılamaz sonsuz nimetler, Rabbinin erdince ihsan ikramı.